Oyun aramak benim en sevdiğim aktivitelerden biri. Bunu yapmaktan haz alırken neden bir videosunu çekmeyeyim dedim. Popülaritesi az olan, çıktığı dönem gerekli ilgiyi görmeyen 10 oyunu sizler için listeledim. Oyunlardan bahsederken en küçük spoilerdan bile kaçınmaya çalıştım. Hadi bakalım, yine yaptık bir liste. Başlıyorum. Space Ops The Line. Bir askeri shooter düşünün ama klişe değil. Space Ops Line, oyuncuyu zor seçimlere zorlayan, psikolojiyi alt üst eden bir başyapıt. Sadece silah sıkmak değil olay, neyin doğru olduğuna karar vermek. İşte oyun size bunu sorgulatıyor. Bu oyuna bir göz atın, bir şans verin derim. Geçelim 2'ye. Sleeping Dogs. Hong Kong sokaklarında geçen bir açık dünya suç hikayesi. Sleeping Dogs dövüş mekanikleriyle, araba görevleriyle, gizli polis senaryosuyla keyifli saatler geçirtebilir. Bir noktadan sonra tekrara düşse bile eğlendirecektir. Papers, Please. Kağıt üzerinde basit. Bir sınır memurusun, pasaport kontrol ediyorsun. Ama Papers, Please oyuncuya insanlık nedir, kural nedir bunu sorgulatıyor. Her gün farklı bir dram, her damga farklı bir kader. Yine düşük bütçeli başyapıtlardan bir tanesi. Remember Me. Neo Paris'te geçen cyberpunk bir aksiyon macera. Hafıza manipülasyon sistemi çok ilginçti ama o dönemin devleri arasında kayboldu diyebiliriz. Bugün çıksa eminim ki daha fazla konuşulurdu. Yine bir şans verebilirsiniz. Enslaved Odyssey the West. Post apokaliptik Amerika'da klasik batı romanı olan Batı'ya yolculuktan esinlenen bir hikaye. Karakter diyalogları, sinematik anlatımı ve tatlı mizahıyla keşfedilmeyi bekleyen bir hazine. Ninja Theory imzalı oyun zamanının yine pek de kıymeti bilinmeyenlerinden. The Saboteur. İşgal altındaki Paris'te bir direnişçinin hikayesi. Şehrin gri siyah atmosferi özgürleştikçe renklere bürünüyor. Stilize sanat tasarımı, eski gangster filmlerine benzeyen müzikleriyle tam bir kült eser. Özellikle oyunun ikinci yarısı biraz sıksa bile güzel bir deneyim yaşatacaktır. Oxenfree. Bir grup genç terk edilmiş bir adada radyo sinyalleriyle doğaüstü olaylarla karşılaşıyor. Diyalog sistemi çok doğal, atmosfer tüyler ürpertici. Indie korku macera sevenler için güzel bir alternatif. A Plague Tale. Orta Çağ Avrupa'sında veba farelerinden kaçan iki kardeşin hikayesi. Hem dramatik hem gizlilik odaklı oynanışıyla birazcık sürükleyici ama oyunun combat'ı pek de iç açmıyor. Evet, tabii ki combat iç açmıyor ama hikaye ve atmosfer akıp gidiyor. Hellblade. Kelt mitolojisi, psikoz ve ses tasarımı. Hellblade bir oyun değil, adeta zihinsel bir yolculuk. Senua'nın delilikle savaşı, kulaklıkla oynandığında tüyleri diken diken ediyor. Her ne kadar ikinci oyun pek de oyun kategorisine girmese bile her iki oyun da kendi içerisinde enteresan deneyimler sunuyor.
Outer Worlds. Küçük bir güneş sistemi, sonsuz bir zaman döngüsü, her an keşfedilebilecek bir sır. Outer Worlds bilim kurgu ve keşif oyunlarını sevenler için hala benzersiz bir deneyim. Oyunsuz bir dönemde güzel güzel akabilir. İşte böyle oradan buradan o tür bu tür demeden sizlere değişik değişik 10 oyun listeledim. Baktım tuttu, bu olayı sevdiniz, bunun dizi, film, çizgi roman, kitap versiyonlarını yapıştırırım. İzlediğiniz için teşekkürler. Haftaya cuma 19.00'da görüşmek üzere. Bay bay.